Galatasaray
Zaha!
Gül
ikiye çıkarttı bu kez. Kerem Demirbay. Zaha şimdi.
Pasa bak.
Zaha!
Zaha!
Galatasaray
Zaha!
Gül
ikiye çıkarttı karşısında.
Yeter ya. on pozisyon ya. At artık bitsin maç ya.
Zaha'nın gecesi Trabzon'da.
Gecenin yargıcı duy bizi.
Galatasaray iki sıfırı buldu.
Galatasaray iki, aşağıdaki Trabzon sıfır. Bu maç burada biter.
Kendisini
Anne gidip bana gece kapayı.
Ya yemin ederim sana mucize olurdu ya. Abi Galatasaray tecavüz etti hamsilere bugün ya abi ya.
vuruşunu vurdu. Uzak köşeye doğru.
Aa, direkt Uğurcan u av korner.
Tabelayı bir kez daha değiştirdi.
Yeter ya.
Anne gidip bana gece kadayım.
Trabzonspor sıfır, Galatasaray iki.
Vallahi seni öldürür öldürür.
Ama bence golü şey yaptı.
Kerem Demirbay gol bir asist yaptı Kerem Demirbay.
Bugün, bugün gerçekten Crystal Palace'taki Zaha'yı izledim ha. Hırsı, koşusu, isteği, e, bitiriciliği.
Abdülkerim'in sakat sakat sevinci eleştirmesini dedi ve sekizinci golünü attı Wilfred Zaha.
Ya biz bu Zaha'yı istiyoruz ya. Barış Alper, Barış Alper ya maşallah ya Rabbi nazardan koru sen bu futbolcuyu.
Crystal Palace'takini gördüm var ya.
Ya yemin ederim var ya Barış Alper böyle devam etsin de ikinci Ronaldo doğuyor ya.
Davinson Sanchez.
İkinci Ronaldo.
Yeter ki zek aklıyla oynamaya başlasın.
Mert.